Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cem Kaan. Bugün sizlerle olimpiyatta oynadığım bir maç ile karşınızdayım. Genel olarak hemen küçük bir bilgi vereyim turnuva hakkında. Biliyorsunuz olimpiyatlarda gruplardan çıkmıştık ama ne yazık ki bir sonraki turnuvada takım olarak çok iyi bir performans sergileyemedik ve ne yazık ki ilk üçe giremeyip turnuvaya veda etmiştik. Ama yani gitgide daha iyi olacağız diye düşünüyorum ve online satranç tabii ki normal satrançtan çok farklı. Bu maç benim de büyük ihtimalle oynadığım en güzel maç. Birazcık hani genel olarak birazcık moral bozukluğu olduğu için birazcık ilginç bir maç oldu. Hani taşları birazcık agresif oynayarak hani oyun son maçımı da sürdürdüm diyebiliriz. Hemen lafı uzatmadan maça geçelim. Maç iki tarafı da 15 artı 5 süre veriliyor. Her hamle yaptığınızda 5 saniye. Rakibim de Yasser Haj Kolti diye Fas'tan 20 yaş altı, o da benim gibi bir oyuncu. Hemen isterseniz maça geçelim. Ben <laughs> at C3 ile başlıyorum. Biliyorsunuz at C3 hani normal şartlarda çok fazla oynanmıyor üst seviyede. Çünkü genelde D5 tarzından sonra, D5 gibi bir hamleden sonra beyazlar D4 yapıyor ve at F6 genelde bu açılış çok fazla oynanmıyor. Jobava gibi oyunculardan oynandığını gördük ama dediğim gibi yani çok fazla tercih edilmiyor. Tercih meselesi diyebiliriz. Ama online satranç olduğu için tabii ki her şeyi denemek mümkün diye düşünüyorum ben. D6, D4 ve rakibim burada F5 yaptı. Rakibim de ilginç oynamaya çalışıyor ve ben burada arkadaşlar büyük ihtimal baştan da göreceğiniz gibi G4 sürüyorum. Dediğim gibi birazcık bir tilt olma, sinirlenme, genel olarak turnuvadan kaynaklanan bir sinirlenme var açıkçası ve burada çok fazla düşünmeden G4 sürüyorum hemen. Rakibim F çarpı G4 alıyor ve ben burada E4 gelip merkezi hızlı bir şekilde alıyorum. Tabii ki G4 hamlesini makine beğenmiyor. Hemen neden sinirlendim hakkında bir bilgi vereyim. Zoom gibi bir, Skype gibi bir platform tarafından maçlar oynanıyor ve ben bir maçı oynarken, Rusya ile biz oynarken dünyanın en iyi şu an 50. sırasında bulunan bir rakibe karşı oynuyordum. Esipenko. Orada 10 saniyem varken ve pozisyonda bir piyon öndeyken kazanmaya çalışırken hakem bana oyun esnasında müdahale etti. Bilgisayarımı susturdu ve devamında ben oyunu kaybettim. Sürem çok azdı. Hakeme neden böyle bir şey yaptığını sorduğumda ben sadece oyunu biten maçları susturuyordum ses çıkmasın diye. Senin oyunun bittiğini, senin oyunun devam ettiğini bilmiyordum. Özür dilerim. Tamamen benim hatam dedi. Tabii ki hani dünyanın 50 numarasına karşı oynarken ve böyle saçma bir şey yüzünden maç kaybetmek insanı birazcık Üzüyor arkadaşlar ve hani ciddi bir dünya olimpiyatları turnuvasında, ama ben o maçı zaten kazansaydım da takım yine Rusya'ya kaybedecekti. O yüzden çok fazla üzülmedim ama hakemlerin bu amatör yaklaşımına ne yazık ki tepkiliydim derken bu yüzden birazcık bir moral bozukluğu var demiştim. Bu yüzden <laughs> burada G4 sürdüm. F çarpı G4, E4, hemen lafı fazla uzatmadan devam edelim. At F6, fil C4, filimizi bu açık hatta çıkıyoruz. Hani ileride de rok şansları olmasın diye siyah. Hani ben böyle düşündüm ama tabii ki rakip devamında bu filin burada yeri çok güzel olmuyor. At C6, at E2, E5, fil G5. Belki fil G5 yerine fil E3 hamlesi daha tutarlı olurdu. Fil G5, fil E7. Çünkü rakibin yapacağı çok basit. E çarpı D4, at çarpı D4 ve devamında at E5 oynayacak. Sonra C5 gibi hamleleri kollayacak. Vezir D2, E çarpı D4, at çarpı D4, at E5. Şimdi ben burada ne yazık ki fil B3 çekemiyorum. Fil B3 çekersem C5 geliyor. Bu atı ayrılamıyorum. Atı da herhangi bir yere ayrıldığımda at F3 şu attan sonra vezirim gidiyor. O yüzden burada at E5'e fili F3 karesini kontrol edecek kare olan fil E2 hamlesi yapmak zorunda kalıyorum. Rok, uzun rok, H6, fil E3. Buraya kadar her şey normal gözüküyor. Siyahlarda bir piyon avantajı var ama ben ileride H3 kale G1 ile şah kanadından ciddi bir atak yapabilirim. Ama dediğim gibi bu piyon mesela F4 sürmemizi de engelliyor. Bu at merkezi çok kuvvetli. Yani online satrançta dediğim gibi tercih edilebilir olduğunu düşünüyorum ama gerçek satranç olsaydı büyük ihtimal bunları yapmazdım. Siyahlar A6 yapıyor. Burada fikri basitçe B5, C5 sürüp onlar da vezir kanadında biliyorsunuz piyonları sürmeye çalışıyor. Ters kanatlı roklarda iki tarafta piyonları sürmeye çalışıyor. Kale G1, şimdiki fikrim basitçe H3 gelip mesela herhangi bir hamle oynatayım. Kale B8 oynatayım mesela siyahlara. H3 sürdükten sonra G çarpı H3'e fil çarpı H6 almak ve burada ciddi bir atak yapmak. Belki ileride at F5 ve H3'ten sonra gördüğünüz gibi şah kanadı siyahların çok fazla dağılıyor. Burada dediğim gibi tehdidim H3 ve siyahlar burada C5 geliyor. Çok güzel hamle. At F5 ve burada rakibim şah H7 oynuyor. Hemen şah H7'ye gelmeden önce makinenin önerdiği en iyi hamleyi söyleyeyim. Ki bu varyantı da ben maç esnasında düşünmüştüm. Fil çarpı F5, E çarpı F5, D5 ve fil F4. Buraya kadar hesapladım. Maç esnasında makine diyor at F7 gel diyor ama ben hani bunlara çok bakmadım. Çünkü en kötü bu piyon alıp piyon sayısını eşitliyorum. Yani psikolojik olarak oyunu eşitliyorum. O yüzden buraya kadar hesaplayıp burada maç esnasında bırakmıştım. Makine ama bunları yapmamı öneriyor. Fil çarpı G4'te D4'ten sonra siyahlarda kuvvetli bir üstünlüğün olduğunu söylüyor at D5'ten sonra ve haklı da. Çünkü siyah kareler çok zayıf olacak. Mesela at D1, at D5'ten sonra şimdi at F4 Fil G5 tehdidi var. Şah B1 ve buradan sonra siyahlarda gayet güçlü bir merkez. Kötü bir piyon yapısı, bizde ciddi bir atak yok ne yazık ki. Siyahlarda kuvvetli bir pozisyon olurdu ama hani dediğim gibi psikolojik olarak piyonlar eşitlendiği için rakibim burada bu varyanta gitmedi. Bunu vurmadı. Ki ben hani fil F4'ten sonra yine eşit bir pozisyon alacağımı düşünüyordum. Şah H7 ve burada ben 5 dakika düşündükten sonra çok ama çok kuvvetli bir hamleyi buluyorum. Makinenin ilk hamlesi. Açıkçası birazcık hani dediğim gibi sinirli olduğum için maçta birazcık da fantezi olsun diye böyle bir hamle yaptım. Hani eğlence, maç oynarken en azından eğleneyim amaçlı bu hamleyi vurdum ama tabii ki 5 dakikada harcadım. Bu hamlenin gerçekten hani yapılabilir, en azından karşı oyun bulabilecek miyim bu hamleyi yaptıktan sonra, bunu bir 5 dakika düşündüm ve bu hamleyi yaptım. Siz de isterseniz videoyu durdurup bu hamleyi bulmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar diyorum ve bu hamleyi gösteriyorum. At çarpı G7 geldi. Şimdi artık siyahın şah kanadını yok ediyoruz arkadaşlar. At çarpı G7'den sonra siyah basitçe şah çarpı G7 alabilir ki rakibim aldı. Diğer türlü hani kale G8 falan gelirse zaten fil çarpı H6 alıyoruz. Kale çarpı G7'ye fil çarpı G7, şah çarpı G7 ve H3'ten sonra pozisyonun darmadağın olduğunu görürüz. Bu piyonu da alacağız ve kalelerimiz hani akacak. Sonra G5 süreceğiz, F4 sürecek. Ne yazık ki siyahın kaleye karşı iki taş ama çok piyon geride kalacak ve yeterli karşı oyunu yok. Bu şah zaten bu kadar zayıfken hani belki bu at bile olmasa hala oyunumuz olabilir. O yüzden böyle bir tehdit var. Hani kale G8 gibi hamleler olmuyor. Burada yapması gereken şah çarpı G7 doğal olarak. Makine burada diyor ki fil çarpı H6 al ve devamında şah F7'ye bunu al. Vezirle aldığında da H3'ü. Bu da oynanabilirdi ama ben hani çok fazla bunu yapmak istemedim ve burada F4 sürdüm. Daha fazla taşı tahtada tutmak için. Çünkü F4'ten sonra dedim ki bunu alamıyor, açmazdı olduğundan dolayı atı geri kaçmak zorunda. At F3 de gelemiyor, vuruyorum. Atı herhangi bir yere kaçacak. Büyük ihtimal G6'ya gidebilir veya F7'ye girebilir. İki kare olduğunu düşündüm. Hani şaha yakın olması açısından ne yaparsa yapsın H3 sürecektim ve atağımın gayet hani yani realistik, gerçekçi olduğunu düşündüm ve bu yüzden zaten at çarpı G7'yi vurmuştum. F4, at F7, dediğim gibi H3. Şimdi fikrim basitçe H çarpı G4, belki G5, F5, E5, hani duruma göre bakacağım. Şah kanadını açacağım. H5 ve burada çok güzel bir hamle yapıyorum. At D5.
Şimdi bu piyonları savunan biliyorsunuz bu at ve bu fil var. En azından burada benim şah kanadı hücumuna katılmayan bir atım var ve bu atla bu atı değişebilirsem şah kanadında piyonları alacağım ve dediğim gibi at da atağa burada dahil olmuş oluyor. Burada at çarpı D5 alınamaz çünkü vezir çarpı D5'ten sonra hem h çarpı G4 hem de vezir çarpı H5 istiyorum. Ne yazık ki siyahlar burada iki tehdidi de savunamıyor aynı anda. Burada at D5'e yapması gereken tek ama tek hamle kale G8 gelmek olurdu siyahlar için ama burada da at çarpı F6, fil çarpı F6 ve devamında h çarpı G4'ten sonra h çarpı G4, fil G4, fil G4, kale G4, yine dediğim gibi siyah şah birazcık hani açık olmuş olurdu. O yüzden psikolojik olarak insanlar hani bu varyanta gitmek istemiyor ama makinenin dediğim gibi bu varyant tek siyahı ayakta tutabilecek varyant olurdu. At D5'e rakibim burada aç gözlü davranarak şah kanadı da açıkken at çarpı E4 alıyor ve burada artık oyun bana kazanç olmaya başlıyor diyebilirim. Yani net olarak. Vezir D3 ver diyorum atı basitçe ve aynı anda H çarpı G4 istiyorum. Fil F5 dediğim gibi artık siyahların burada yapabilecek çok fazla bir şey yok. At F6'ya H çarpı G4'ten sonra ne yazık ki dediğim gibi hani fil G4 alınırsa F6 boşta, at G4 alırsa H5 de boşta. Şimdi fil G4, kale G4 yine bir sürü tehdit oluyor. O yüzden burada at çarpı D5 alınabilir ama yine vezir çarpı D5'ten sonra şah kanadı darmadağın. Buradan da zaten görebilirsiniz bu kaleler buradayken hani bir taş geri olmak gayet güzel. Vezir D3, fil F5, H çarpı G4. Burada ne yazık ki <laughs> açarak hiçbir şey yapılamıyor. At F2 mesela düşünsek G çarpı F5'ten sonra şah çekerek alıyoruz. Vezirimiz gitmiyor. At G3'e de aynı şekil yine G çarpı F5 kale falan gitmiyor. Açmazlı olduğu için H çarpı G4 gönül rahatlığıyla alabiliyoruz burada. Peki burada H çarpı G4 alabilir miydi? Alamazdı siyah çünkü fil çarpı G4'ten sonra yine açmazdan birçok tehdidimiz var. Fil G4, kale G4 büyük ihtimal bu atı kapatacak ve vezir H7 mat olurdu. Hani böyle varyantlara gitseydi genellikle matla sonuçlanacaktı. Bu şah buradayken ve kale iki çift hatta böyle kaleler varken ne yazık ki hani bir taş geri olmak çok kabul edilebilir bir şey yani benim için bu kalelerin buradan varken. O yüzden yani gerçekten ciddi bir hatanız olduğunu düşünüyorsanız hani taşlarınızı yani tabii ki makul bir şekilde feda edebilirsiniz. Bu oyunda bence bunun bir kanıtı. Fil H7. Şimdi burada birçok seçeneğim var. Ama ben en isabetli olanı seçiyorum bence. G5 sürüyorum. Burada hani açabilirdim birçok hamleyle. Ama şimdi fikrim burada G6 sürmek ve devamında bu atı almak. Ne yazık ki siyahlar herhangi bir şekilde bu atı açamıyor. At çarpı G5 alabilir. Basitçe vezir C3 şah çekiyorum ve bu atı olurum. O yüzden Burada bu hamle olmuyor. Siyahlar diyor ki madem rakibim G6 istiyor, o zaman ben ona G6 sürdürtmeyeyim diyerekten fil F5 geliyor burada. Ama artık oyun zaten dediğim gibi kayıp olduğu için hani burada fil G6 da gelse fil çarpı H5 oluyorum. Bu atı savunma taşını ortadan kaldırıyorum. Fil H5, kale H5. Şimdi bu atı artık gidecek zaten bir yeri yok ve vezir H7 matlara da dikkat etmesi gerekiyor. Kale H8 gelse vuracağım. Vezirle vurulduğunda vezir çarpı E4'ten sonra hem bir piyon önde hem file bir saldırı ve darmadağın bir şah kanadıyla siyahlar hani mücadele etmek zorunda kalacaklardı ve burada zaten makine artı 14 veriyor bana. G5, fil F5 artık siyahın son umutları ve ben burada çok güzel bir hamle yapıyorum. Fil F3, basitçe diyorum ki ver bana bu atı ve siyahın gidecek hiçbir yeri yok. Hani tek kare at G3 var fili korumak anlamında. Çünkü mesela at F2 gibi bir hamle yapılırsa vezir çarpı F5 boştu zaten. O yüzden böyle bir hamle yapılamıyor. At G3'e de basitçe bir tane ara hamle şah çekiyoruz. Şöyle kaçtığında da G8'e kale çarpı G3. Yine taşımızı aldık ve hala çok güçlü bir atağımız devam ediyor. Fil F3'e rakibim süresi de azlıydı. C4 sürüyor ama artık zaten pozisyon kazanç. Vezir D4 şah, şah G8 ve fil çarpı E4. Burada rakibimin süresi bitiyor ama zaten rakibim de süresinin bitmesine izin verdi. Çünkü burada çok kötü bir pozisyon kaldı rakibin elinde. Zaten az çok belli oluyordur. Piyonlar eşit olsa bile hani burada böyle bir atak var. Bu piyonu süreceğim belki. Bu kaleler çok açık. Rakibimin taşları hiç oynamıyor. Büyük ihtimal burada fil çarpı E4 alacaktı. Vezir çarpı E4'ten sonra ver fili, ver vezir G6, kale H5 matı. Yani zaten oyun kayıp olacaktı ve burada rakibimin süresi bitti ve oyunu kazandım. Umarım maç arkadaşlar hoşunuza gitmiştir. Çok fedalı ve aksiyonlu bir maçtı. Birazcık da benim hani böyle bir maç oynamamın sebebi birazcık sinirli olmamdı genel olarak. Tabii ki hep böyle maçlar çıkartabilsem bu güzellikte. Ama her zaman denk gelmiyor ve denk geldiği için de ben paylaşmak istedim. Özellikle burada at çarpı G7 hamlesi, hani sadece boşu boşuna burada zaten bir piyon geriyiz. Bir de at çarpı G7, şah çarpı G7'den sonra neredeyse tek at geriyiz şu an tahtada ve burada hani fil çarpı H6 beklersiniz ama ben yine F4 sürüyorum. Hani gerçekten ilginç bir maç oldu. At çarpı G7 hani maçın belki de kırılma anıydı bana oyunu kazandıran. Dediğim gibi umarım atraksiyonlu, böyle agresif, keyifli bir maç olmuştur. Eğer maç hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmadıysanız kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.